Felsefe, farklı medeniyetlerin bilgi, inanç ve öğretilerini sistemleştirerek M Ö altıncı yüzyılda belirgin bir şekilde ortaya çıkmıştır ve bu dönemde ilk filozoflar evrenin yapısı, insanın doğası, yaşamın amacı ile iyi ve kötü kavramları gibi temel sorulara odaklanmışlardır. İlk medeniyetler, felsefenin oluşumunda önemli bir rol oynamış, Sümerler matematik, astronomi ve çivi yazısıyla düşünsel altyapı sağlamış, Gılgamış Destanı ile insanın varoluşsal sorularına dair izler bırakmışlardır. Mısırlılar hiyeroglif yazısı ve geometri bilgileriyle felsefi düşüncenin gelişimine katkıda bulunmuş ve ölüm sonrası yaşam inançları ile etik anlayışın temellerini atmışlardır. Hint medeniyeti, Brahmanizm ve Budizm inançları ile karma ve reenkarnasyon kavramlarını felsefi düşünceye kazandırmış, meditasyon ve yoga uygulamaları ile ruhsal disiplinler geliştirmiştir. İranlılar Zerdüştçülük ile iyi ve kötü arasındaki mücadeleyi felsefi bir problem olarak ele almış, Çinliler ise Konfüçyüsçülük ve Taoizm ile toplumsal düzen, ahlak ve doğayla uyumlu yaşamı vurgulamışlardır. M Ö altıncı yüzyıldan M S ikinci yüzyıla kadar Anadolu'da yaşamış filozoflar, doğa olaylarını mitolojik açıklamalardan uzak, gözleme dayalı olarak anlamaya çalışmışlardır. Thales, evrenin temel ilkesini maddeye dayandırmış ve geometri ile astronomi alanında önemli katkılar sunmuş, Anaksimandros güneş saati ve harita çalışmalarıyla doğa bilimlerine katkı sağlamış, Anaximens evrenin oluşumu ve astronomi üzerine fikirler geliştirmiştir. Anaksagoras, varlıkların temelini belirleyen nous kavramıyla dikkat çekmiş, Herakleitos değişim ve oluş üzerine düşünmüş ve özdeyişleriyle tanınmış, Ksenophanes ise insan ve toplum yaşamını incelemiştir. Epiktetos Stoa felsefesini temsil ederek ahlak ve özgürlük konularına eğilmiş, Diogenes Kinik felsefeyi savunarak doğaya uygun yaşamın önemini vurgulamış, Lukianos güçlü retorik ve ahlak eserleriyle dönemin eleştirilerini yapmış, Aristoteles mantık, siyaset ve biyoloji alanında çalışmış ve sistematik felsefenin temellerini atmış, Cleanthes ise ruhun ölümsüzlüğü kavramını geliştirmiştir. Bu dönemde filozoflar doğanın insan ihtiyaçlarını karşılama amacının ötesine geçerek merak ve anlam arayışına yönelmiş, teorik bilgi üretmeye başlamış ve felsefeyi insanın bilgi, ahlak ve değer sorunlarına uygulayarak sistematik düşüncenin başlangıcını oluşturmuşlardır. Böylece M Ö altıncı yüzyıldan M S ikinci yüzyıla kadar olan felsefi süreç, doğa olaylarının açıklanması, varlığın ilk nedeninin sorgu.